Ve hikayenin sonunda yapayalnız olduğunuzu düşündüğünüz bu gizemli yolculukta 30 koca yürekli dost ile birlikte olduğunuzu görüyorsunuz. Ve artık yalnız olmadığınız bariz ortada. Bu yolculukta sadece dikkatli olan kazanır. Her detayı pür dikkat takip eden Burak Koban 72 isimli arkadaşımız şifreyi çözmüştür ve gizemli kapıdan geçmeyi başarmıştır. Geride kalan 29 koca yürekli insan, umutlarımız tükendi diye asla pes etmeyin. Hayat bir gün size de gülecektir. Geride kalan 29 koca yürekli insan, umutlarımız tükendi diye asla pes etmeyin. Hayat bir gün size de gülecektir. Arkadaşlar, şifreyi ilk çözen Burak Koban 72 isimli arkadaşımız hediyeyi kazanmıştır. Kendisini tebrik ediyorum. Bana ulaşırsa yarın kargosunun çıkışını yapacağım. Yepyeni gizemli çekilişlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.